Meclisin adı ne olursa olsun çalışmalarına ara verdiği bir dönemde ülke gündemi ne olursa olsun toplanamayacağı, ülke gündemine yön veremeyeceği gibi bir yorum yapmakta yasama yetkisinin sürekliliği ilkesini göz ardı etmektedir. Bakın şöyle bir şey düşünün. Ülkemiz çok daha büyük ki bu çok ciddi bir kriz. Ama ülkemiz Allah korusun çok daha büyük krizlerle karşı karşıya kaldığında ve mecliste bu durum karşısında 230 milletvekili biz meclisin toplantıya çağırıyoruz, meclisin toplantı yapması gerektiğini, bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyoruz dediği durumda meclis başkanı diyor ki eğer Cumhurbaşkanından bir telefon gelirse ben o telefonun gereğini yaparım, meclisi toplantıya çağırmam. Ve böylece anayasayı ve iç tüzüğü yok sayarım. Şu anda yaşadığımız tam da bu. Bakın 230 milletvekilinin iradesi söz konusu. 230 milletvekilini temsil eden bir irade biz ortaya koyduk ve bu iradeyi meclis başkanı yok sayıyor. Bunu yapmakla birlikte muhalefetin haklarını da göz ardı ediyor. Temel hakları yok sayılan bir milletvekilini ilgilendiren bir durumda dahi meclisin itibarını ve meclisin hukukunu savunmayı meclis başkanı reddediyor. Oysa kendisinin konumu aslında demin de ifade edildiği gibi meclis başkanı seçildiği gün itibariyle tarafsız ve meclisin hukukunu korumasıyla mükellef iken tam tersini yapan bir meclis başkanı tutumu ile karşı karşıyayız. Meclis bir araya gelerek kendi meselesi olan böyle bir durumu görüşemeyecekse, meclisin ne hukukuna, ne de yasamanın hukukuna, ne de bir milletvekilinin hukukuna, aman hepsinin ötesinde de milletin hukukuna sahip çıkamıyor demektir.